Bana bir saz verin.
Verin aman aman zilo zilo.
Aman taştan kılıcı falan.
Tamam sıçtın sus.
<laughs>
Zilo Zilo ne lan?
Bilmiyorum. Bir yerden duydum. Al lan zombi.
Zio değil mi?
Öyle mi?
Evet.
<sighs> Ah be, demir kılıcım var artık. Gelin lan hepiniz gelin. Topunuz gelse alamazsınız lan.
Gayı gelse alır mı?
Ya harbi siz ne içtiniz arkadaşlar?
Yeter artık. <laughs> Bu
<laughs>
<laughs> Ne ayaksın lan?
kadarı bugün için yeterli.
Artık kendimi lava atacağım.
<laughs> Allah'ını seven üstüme lavas.
Ben kendi üstüme atacağım artık oğlum. Bu ne ya? Hop.
Oğlum o ne lan? O ses kimden geldi?
Ağzımla yapmadığıma söz veriyorum.
<laughs>
Oh. Onları ben almaya gelmiştim halbuki. Hatta onun için
Nasıl Allah? Oh, artık müstehcen espriler yapmayın bak. Oha, ne biçim yankı yapıyor şu an.
<laughs> Sesi yankı yap.
Evet, 3 dakika susalım. Neye gülüyorsun lan? Şu ne oluyor? Lan! Orada bir şeyler oluyor ama Kaan arkandayım ben bu arada.
<laughs> Taş fırla.
Taş. Oğlum bu mağarada da hiçbir alt yokmuş lan.
Evet 6 diamond'dan başka.
<laughs> Ama bir tek diamond var. Başka hiçbir alt yok. Bir de biz varız.
Aha pickaxe'im kırıldı ya.
Gel de verem. Ki gel de tüberküloz.
Ben burada Iron'ın soy ağacını çıkarttım. Kimin Skype'ı şey oldu? Hoşaf. Kağan Açıkgöz'ün interneti gitti. Ve geldi. Kağan.
Ha.
Ne oldu yala?
Sen Skype'tan koptun.
Ben mi koptum?
Evet.
Oğuz orada mısın?
Evet.
Ah tamam. Oo ben burada of of of.
Kafama kömür yağıyor.
Kim yağdırıyor?
Ben.
Bu arada şey, altın eşyalar o madende falan en çabuk kıran eşyalarmış. Yani şey, maden bulurken en çabuk kırıyorlarmış. Bir, mesela kömür kırıyorsun ama çabuk kırılıyorlarmış kendileri de.
Kendileri çabuk kırılmıyor ki.
Yani iyi değil mi?
Hayır la. Hayır, hızlı gerçekleştiriyor yaptığı işi maden ararken.
Ha doğru doğru.
Ama şey çabuk kırılıyor. Yani
Yani boşuna gerek yok. Ya
Oğlum zaten gold bayağı şeyde lazım oluyor.
Golden Apple.
Herkes sevmiyor ama.
Oğlum oh, dışarıdan ıslak toprak kokusu geliyor lan.
bana gelmiyor.
Pencereyi aç.
Açık lan.
Pencereyi aç.
<laughs> Bir dakika oradaki...
<laughs> Adam düşünüyor da.
Bir dakika orada biri var ve yemek yiyor.
<laughs> Hemen üstündeyim. Oo, aşağıda skeletonlar var.
Aha aha aha.
Aha.
Daradadat darat.
Hadi ben skeletonları öldürmeye gidiyorum.
Ya bu kadar nasıl spawn oldular ya?
Ben de anlamadım.
Obsidyen sadece elmasla kırılıyordu değil mi?
Yanımda biri ya.
Lan! Hay, kim atıyor?
Evet.
Oğuz bir pickaxe yap. Obsidyenleri al bence. Kaç tane gerekiyor? Dur bakayım. 6. 10 tane obsidyen alırsan portal açabiliriz.
İyi tamam da. Aa ana düşüyor.
Ya Alperen şu ok atıyor ya.
Lan! Şş.
Lava düşüyorum. Lava düşüyorum. Her yer spawn olmuşlar. Skeletonlar.
Ay ben onları sik geldi.
Tamam yeter artık.
Ya.
<laughs>
Oh. Lava. Şerefsiz.
<sighs>
Ya ben TP'leniyorum size.
Kapatalım şu. Lan!
Adam
Lan! Yanıyordum.
Redstone torchlar boşuna gitti, lanet olsun.
güzel bir yere geç Kaan.
Ha?
Güzel bir yere geç.
Güzel bir yerdeyim, çabuk.
TP'leniyorum. Aa dur dur dur. Benim şey vardı, ironlar. Ocağa koyduydum. Ocağı da nereye koydum acaba?
Burada ocaktan TP'len.
Ha, hayır, yeni ben kendim gezerken yaptıydım.
Vay vay vay.
Tamam işte burada.
Oha!
Ya creeper, creeper.
<laughs>
Ya Oğuzhan TP'len şuraya, burada senin ocak.
Salak, iskeletten geçilmiyor burada.
Ya TP'le şunu Alperen.
Sen TP'le la, ben burada <laughs> önemli bir iş üstündeyim.
Evet.
Bu değil işte ya. Gitti güzelim ironlar.
Bu demirleri kim koydu o zaman?
Ben...
Sene lan.
Oğlum bu demirlerin hepsini kullanmayın. Kova yapacağım bundan. Lav götürelim.
Götürüp ne yapacağız? Ne işimize yarıyor?
Şey, portal açacağız.
6 tane yetmiyordu herhalde ya. 4'e 3 değil miydi?
Oğlum 4'e 3 işte köşelerini kullanmayacağız. Hayır 6 tane değil 10 tane. Şu obsidyenleri al sen Oğuz.
Tamam. Altında lav vardır bunların.
Oha, adam Diamond pickaxe yapmış. Vay şerefsiz.
Oğlum sadece obsidyene kullanalım onları la.
Bak gördün mü?
<laughs> Lan.
Bekle.
Altta lava var. Şuna bak lan, 2 saniyede kesiyor ha. Şurayı bir temizleyelim alttaki lava.
Bekle. Şöyle yapacağız. Öyle değil lan, dur.
Lan lan.
<laughs>
Gerizekalı, bunun da altında oluyor işte şimdi de.
Oğlum nasıl alacağız biz bunları?
Ya şöyle yapalım. Her yeri açalım. Sonra şey dökelim. Su. Ama normal su.
Başka bir tür su mu var ne?
Lan lan.
Bucket'ı düşürdü ya.
Hayır bucket ben de.
Şunu al mesela işte, şunları al.
Şunları al.
Tamam, şuraya bir daha döksene bucket varsa.
Dur şu suyu almam lazım yukarıdan gelen. Çok sinirime dokundu. Ya şöyle yapalım bir dakika. Bir dakika dur dur.
Tamam, almaya başlıyorum.
Ya la...
Ama dur.
Şöyle yapalım.
Şunun altı da lava ya.
Oğlum, her taraf doldu lan benim.
Benim 1, 1, 2, 3, 4, 5 kare boşluk var işte.
Oğuz. Lan Oğuz.
Efendim.
Oğuz oradan çekil gel bak. Buraya gel.
Ha bak.
Şş, bak oradan çekil yanabilirsin. Lan. Hay malak. Bu arada benim karnım aç. Şuradan lav alacağım.
Lan! Aman sakın.
Ya sınırsız lav olması lazım. Yani hareket etmeyecek.
Oğlum şurada var işte lan dolu. Şimdi ben açım.
Ya tamam, bucket ver bana. Bir karenin içine yapacağız o zaman. Sen yap sırayla, ben alayım.
Ha, o zaman şöyle yapalım.
Oğuzhan şunları al işte.
Şuraya bak. Şuraya yap. Şuraya dök.
Oğuzhan şunları attı lazım oğlum, alsana şunları.
Bir dakika bir dakika. Lan bir dakika dur lan.
Ya tek tek yapalım işte, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak. <laughs> Dördüne birden şöyle. Bunlar dolsun şöyle getireyim. Bu arada karnım aç. Bana yemek verin lan.
O çayı ya.
<laughs> Aç maç demeyin. Şey lan.
Al lan.
Karnım aç.
Alperen al, bir tane et var.
Ver. Ver bir tane.
Al.
Fakirim. Ne oluyor?
Yine bir şey yap. <laughs> Oğuzhan'ı sıyırmış gibi geliyor.
<laughs> Kaan bak. Benim gözlere bak lan, kırmızı kırmızı. Jack Sparrow.
Sparrow al şunları. Şş. Lan buradaki <laughs> lavların hepsini acıladık lan. Şş, Oğuz.
<laughs>
Oğuz!
Zombiler.
Al lan şunları. Ah.
Ya.
<laughs>
Tam yanlışlıkla mouse'dan çektim beni. <laughs>
Lan. Örümcek. Lanet olsun. Burada bir sesler geliyor da. Ah!
Portal açarız ya.
Oha.
Portal açıp ne yapalım ya? Yaşayıp gidiyoruz işte.
Kaan şurada durma. Ölebilirsin.
Nether'da hala o şeylerden. Pig zombiler var ya.
Hı hı.
Pigman pardon. Onlardan şey çıkıyor mu?
Onlardan ne?
Et. Stick çıkıyordu.
Sanırım evet.
Ha, bir daha yapsana.
Ah.
Burada. Şş, gel burada. Oğuz.
Obsidian yap.
Oğuz burada.
Hani?
Bak şu 4 tanesi altı taş. Aa, inşallah sesim güzel geliyordur. Kayıtta.
İyi, ay.
Çünkü hayvan gibi video çektik şu an. Ve ben hala çekmeye niyetliyim. Bana ne? İstediği kadar sürsün. Ah lan! Yanıyor! Ah! Ah! Suyumuzu kaybettik beyler.
Hemen üretiriz, getir kovayı.
<laughs> Nasıl yapacaksın lan?
Üçümüz etrafında. <laughs>
Öleceksin orada öküz.
Hadi bir daha yap, bir daha. Ha, şunu alabilirim.
Su yok nasıl?
Şunları alsana lan, işte bunların altında lav yok gibi.
Yok gibi işte.
Orada o kareye bir tane daha yaptım, haberiniz olsun. Bir tane daha var orada. Infinite Water yapmam lazım.
10 tane oldu beyler. Kaç tane gerekiyor?
Obsidian mı 10 tane oldu?
Evet.
Oo süper o zaman.
Kaç gerekiyor?
Yani 10 tane yetiyor. Gene sen 2 tane daha bul da, 4 tane daha bul da ne olur ne olmaz.
Ya
Tamam var onlar. Şunları al. Şunu al Oğuzhan. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ve onu bunu şunu al. İşte bak.
onun altında lav varmış, gidiyordu az daha. Ha, şunun da altına lav koydum. Aman taş koydum. Stone.
Burada değişik bir yerlere yelken açtım. Lan!
Tamam, 12 tane oldu ya.
Yeter herhalde, gelin.
Beni biri TP'lesin ne olur. Tecavüze uğruyorum. Oh, sağ ol. Şimdi giderken ne yapalım? Bence gidelim artık. Değil mi?
Gidelim hadi gidelim, eve gidelim.
Bekleyin, lav alacağız ama.
Lan burada daha fazla diamond vardır. Hepimiz pickaxe yapalım da diamond'dan.
Oğlum tekrar ineriz ya. Ben iki kova lav aldım şu an ben.
Ben geliyorum beyler.
Devamını alsam mı?
Ne yapacaksın lavayı? Ne yapabiliriz lavayla?
Abi lava dursun bir kenarda ya. Iron'lardan bucket yapalım da. Iron olan var mı? 2 tane daha iron verin. Bir tane 3 kova almış olayım.
Ben de pişmemiş var.
Kaan. Hemen geliyorum dedi adamım.
Al al. Şunları pişiriver iki dakika.
Kaan.
Kaan geliyorum dedi ya.
Dedi de geldi mi diye kontrol ediyorum. Koşamıyorum. Açım, öleceğim.
Geldi herhalde. <laughs> Gel lan lava ittirelim bunu.
Şş, yapma lan, içinde itemler var adamın. Şş, lan Oğuz yapma.
<laughs> Dur dur, üstüne toprak atalım.
Bende 4 yok ya.
Ben itemleri atıyorum Kaan'a şu an. Öleceğim.
Neden?
Eve spawn olacağım. Sen bana TP olacaksın.
Ama onda yer olmayabilir.
Oldu.
Bayağı bir item vardı onda.
Evet.
Beyler, Kaan.
Ha.
Şimdi bak. İkiniz burada duracaksınız. Ben öleceğim, eve TP olacağım. Sonra Oğuz eve TP olacak. Bütün itemleri getirecek. Sandığa koyacak. Sonra sana tekrar TP olacak. Anlatabildim mi?
Aa. Enderman var lan.
Ben alamıyorum yalnız ha.
Enderman var.
Lan benim doldu öküzler. Oğuzhan sen al şunları.
Lan tam dursun bir dakika.
Dur ben alayım ben. Bende yer var. Ya taş Stone pickaxe bilmem ne yapmış ya. Atıyorum bunları.
Atma atma. Şş. Atma.
Ya stone ne yapacaksın?
Oğlum ihtiyaç olur, atma. Bak şimdi. Bunlar...
Abi stone'a ihtiyaç olur diyor. Nasıl Minecraft oynuyorsun?
Oğlum bunlar burada dursun. Bana TP ol Oğuz. Alabildiğin en çok eşyayı al.
Aldım. Aa, iron pickaxe var Kaan.
Ha.
Alabilir misin?
Benim var bir tane.
Hayır ya, burada kalacak. Boşa gidecek iron pickaxe.
Dur.
Hayır, ikiniz de durun orada şu an. Oğuz bana TP olsun, sonra kalanları almak için tekrar Kaan'a TP olsun.
Tamam sen sandık yap şey.
Yaptım. Oh!
Aldım.
Oha.
Yeterince sandık yapmış mıyım?
Kastan.
Al sen stone'larını buraya koyuyorum ben sen.
Hepsini...
Ben de geliyorum ya.
Hayır hayır, sakın sakın. Orada...
Ya canım sıkıldı burada.
Kalan var mı orada? Tekrar geleceğiz de. Kalan item yoksa gel. Ama kalan itemları almak lazım. Bekle.
Ya oğlum burada full taştan şeyler var ya.
Evet. Ne yapacaksın stone'u ya? Bu çocuk.
Bekle ya. Bekle o, sen orada bekle.
Abi biz diamond bulmuşuz, adam stone'un lafı ne diyor ya?
Hadi tamam, TP olabiliriz. Dur şunları da alalım da.
Aç lan bu çocuk.
Sen al lan, ben alamıyorum.
<laughs> Oğlum fırın kalır mı burada? İçinde iron da varmış. Dur gitmeden taş.
Aa fırın. Benim fırında bulun lan.
Oha bu ne lan?
<laughs>
Adam aç dedim dedim inanmadınız bak. Ya şu espri de bayatladı.
Bu kadar sandığı hangi amaçla yaptın Alperen?
Oğlum onlara bir de tabela koyacağız. Öyle güzel olacak. Tertipli olacak.
Her birine bir item koyacaksın.
Zenginlik. <laughs>
Ben şu an açım, bildiğin taş lazım olur diye taş topluyorum. Lan!
Ben bir hepsini boşaltayım. Şunların da lazım olanları bir alayım ya.
Bak. <laughs> Kaan, atmayın itemlerimi.
Ha.
Ben taş kullanacağım belki.
<laughs> Kullan abicim.
Of, deri mont yapacaktım olmadı.
<laughs>
Lan. Benim şey nerede?
Ne kalsın ya. Hadi dur.
Şimdi lan.
Demin sadece şapkam vardı. Şu an şapkam yok. Botlarım var sadece. Iron var değil mi lan bize?
Fırın var.
Kaç tane?
Bende 15 tane falan var herhalde.
15 tane.
Bende 5 tane var işlenmiş.
Ya.
İşlenmemiş varsa beyler işleyelim.
Bende 4 tane var. Benim ironlar kaldı ya. 30-40 tane vardı.
Senin ne tarafta?
Oha.
Ben bulabilir miyim sence?
Dur dur ben senin yanına ışınlanayım. Biliyorum ben nerede. Bekle.
Oo, creeper.
Adam gibi bir yere geç.
Tamam, geçtim.
Oha ya. Bildiğin her sandıkta bir şey var.
Neredesin sen?
<laughs> Şu işe bak ya.
Iron varsa. Aha.
Ana yere şuradan gidiliyor Oğuz. Gel.
Ana nerede? Neredesin? Ha.
Dur şöyle gidelim.
Ben de sandıkları düzenleyeyim.
Ha buradaydı. Hatta şurada.
Şurada bir sürü demir falan var lan.
Spider, spider. Vurulmuyor lan buna. Ya neredeydi?
Şu lavlar sizde olsun bebeklerim.
Iron buldum. Neredeydi lan? Hah.
Neredesin ya?
Bana mı diyorsun?
Aha.
Ben şurada dönülmez akşamın ufkundayım.
Bir de sandığı ters koymuş.
Oğlum onlar ters dursun. Öbür tarafta çit var.
Artık şuraları cam yapmanın vakti geldi. Ben kürekleri alıyorum.
Evet.
Ben kum aramaya gidiyorum beyler.
Iron'a doyduk lan.
Ya ben doyamadım.
Ne diyeyim?
Kaldı benim ironlar ya.
Bulamadın mı fırını hala?
Hayır.
Şu kömürleri de alayım ben. Kaan sen nereye gidiyorsun?
Kum bulmaya.
Oğlum lan. Ben eve gelecektim.
Orada siker lan.
Öl işte.
Oğlum itemları da getirecektim.
Oğuzhan'a ver.
Taştan itemlar var bende. O atar.
Tamam TP'den şimdi gidersin eve. Çabuk.
Dur tamam.
Spider'lar çok uysal hayvanlar ya.
Vallahi geç kalıyorum. Beni ilgilendirmez yani.
Lan.
Bu ne lan?
Geriye git.
Beni niye burada bıraktın?
Eve gidiyorum ben.
Ya beni burada niye bıraktın? Işınlan çabuk.
Ne?
Işınlan, ışın. Ah creeper. Ah dur, gold var. Hayır.
<laughs>
Bizim ev nerede?
Şu tarafta dedi Kaan ama. Bilmem doğru yönde miyiz?
Oradan dümdüz git Alperen işte ya. Tepeye bak zaten yüksek.
Ya ne güzel gold bulmuştum ya.
Bende bomb meal var.
Aha ben de kum buldum işte, tamamdır.
Hell yeah.
Ve sahili buldum.
Biz evi sahile falan yapacaktık ha.
Yalnız bir dakika, ben evi bulamadım sanırım, kayboldum. Hah buldum.
Ağacın tepesine çıkıyorum.
Ne güzel. O kömürleri kullanmayın lan, onlardan kumu yapacağım ha.
Tamamdır. Oğlum o kovayla lav da şey
Kaç tane var?
Aman camı yapacağım.
kullanılabiliyor. Şş, Kaan.
Ha.
Lav var ya, o da kullanılabiliyor kömür gibi.
Olsun. Kömür işte topladık hayvan gibi.
64 tane kömürle adam şey yapacakmış.
Cam. Oğlum full cam yapacağız lan. Oğuzhan. Katları.
Tamam. 64 fazla yine.
Olsun.
Ben bizim evi bulmamız için bir şey daha yapacağım.
Beyler siz evdesiniz değil mi şu anda?
Hayır ben değilim. Ama evin yanındayım.
Ben evdeyim.
Tamam. Ben bütün kürekler kırılana kadar kum toplayacağım.
Allah gözünü doyursun lan.
<laughs> Bu Alperen'den daha da açmış.
<laughs> Oha, slime şeyi var.
Yanları ince cam yapalım lan Kaan.
Ha?
Yanları ince cam yapalım. 6 tane.
Yok oğlum ya, kare iyi. Güzel.
Kareyi evet.
Biraz zengin olsun. Boşuna mı çalışıyorsun?
Sanki amelelik yapıyor adama bak.
Slime.
Yalnız tarla bulmamız lazım. Yapmamız lazım. Bunlardan hiç sapling çıkmıyor ya.
Dayı.
Sahili düzledim vallahi.
Sende bucket'lar vardı değil mi? Alper.
Bende mi? Ay, şey, ben sandığa koydum sanırım.
Hı hı.
Birkaç daha fırın yapın lan oraya.
Oha bu ne?
Lan.
Sandstone ne lan? Alperen Sandstone.
Ne?
Sandstone.
O kum taşı.
Vay anasını.
O onun evin tabanını ondan yapalım, süper oluyor.
Bir tane var la.
Eve çok otantik bir hava katacak bir yöntem buldum.
Kumların altında oluyor.
Beyler beni
Kaan.
He?
Kumların altında sandstone oluyor çok.
Vardır da ben şu anda kum topluyorum işte. Neyse yerini biliyorum artık buranın. Dümdüz gideceksin işte evin orada. Maden bulmaya gittik ya.
Ha.
İşte madene girmeden hala dümdüz gideceksin aynı yoldan.
Lan örümcek!
<laughs> Arkanda da creeper var. Kovalıyorlar.
Koşamıyorum.
Buradan okla koruyayım ben seni.
Helal lan.
Abi sandstone'da.
O barut. Hacılayalım. O sana bir sürü şey getirdim.
Sandstone işleyebiliyor musun?
Efendim?
Sandstone yanıyor mu? İşlenebiliyor mu ki?
Yok.
Hayır.
Bir değişik olur.
Emin değilim ben.
Oo işte tamam, full sandstone var burada.
Bucket'larla bir şey yapalım ya. Tarla yapalım. Aa, hepsinde lava var lan.
Beyler evin kapısında sandstone tamam.
O süper bir şey getirdim sana.
Hepsinde lava var.
<clears throat>
Ya tarlayı ne yapacağız ya? Yapalım mı ki?
Tarlayı yapacağız. Sen şu bak şu taraftan şu iki yatak var ya, onun o taraftan bunun gibi yer aç. Çitleri falan al. Oradan tarla yap.
Tamam da bucket'ların hepsinde lava var.
Ne yapabiliriz? Onları şöyle yapalım o zaman. Bak şöyle. Gel.
Bir sürü kemiğimiz var lan. Hemen şey yaparız.